Have a nice day my family.
Kim geldi acaba?
Ah! Ne bağırıyorsun anne?
Sen kimsin be?
Ya anne yazıklar olsun gerçekten ya. Hadi saçımız başımız değişti anladık da yani insan 36 yıllık kızını gözlerinden de mi tanımaz?
Aa, Ahu. Kızım ne bileyim bir anda öyle karşıma Amerikan aktrisler gibi çıkınca tanıyamadım yani. Sen en son saçını 24 yaşında boyattın.
Ya anne senin hafızan gene gitti herhalde. Ben saçımı daha geçen koyu kahverengiye boyattım. Neyse boş ver onu sen. Babam nerede?
Manava gitti. Aa kızım bu 2 hafta önceki olaydan sonra hiç sesin soluğun çıkmadı. Ya hiçbir şey planlamıyorsun değil mi? Kötü bir şey yok yani aklında.
Olur mu öyle şey anne? Sana bunu kim yaptıysa bulacağım onu ve aynı acıyı ben de ona çektireceğim. Aman boş ver anne sen girme bu konulara. Şimdi ne yapıyoruz seninle? Bugünü karanlığa boğmuyoruz ve renk, dans en çok da neşe.
Ali bir gelir misin? Yine ne istiyorsun Efkan? Çok şey istiyorum. Ama şu an elinde olan bütün paranı. Pardon? Eşkıya mısın oğlum ben sana paramı vereceğim ha? Bana bak oğlum. Senin bu şahsına münasirliğin bana sökmez, duydun mu? Ya şimdi bütün paranı bana verirsin ya da seni bu okuldan sağ çıkartmam, anladın mı? Sağ çıkartmam, anladın mı? Efkan senin bu yaptığın suç düpedüz biliyorsun değil mi? Suç benim yaşam stilim Ali. Senin liderin de benim. Ya benim dediklerime saygı duyacaksın, benim kurallarıma uyacaksın. Yoksa...
Gülüm.
Gül babandır Cemil, çiçeğim diyeceksin. Hiç sevmem o gülüm lafını. O ne ya öyle kro?
Ölmüş babama laf etme ben lütfen. Hem niye sevmesin, gayet güzel yani. De sence biz bu geçen haftaki mevzudan kurtulabildik mi dersin?
Vallahi 2 haftadır sana gören bir şey olmadıysa fark edebildiklerini çok zannetmiyorum.
Vallahi umarım öyledir. Yoksa ben hayatta kariyerimden falan olamam yani.
Cemil sen o gün o kameraların bozuk olduğuna emin misin?
Eminim tabii yani. Giderken kameralara bakmadım ama bir üç gün önce kapıcıyla konuştum. Kameralar bozuktu. Anca 2 haftaya yaptırırız dedi.
Vallahi umarım öyledir. Ha, alo Mehmet abi, iyi akşamlar. Rahatsız etmedim umarım. Ha, benim sana bir şey sormam lazım Mehmet abi. Ben bugün kameralar bozuktu yani. Baktım çalışıyordu bugün. Ne zaman yapıldı? Ha. Tamam Mehmet abi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim abi. Benim 20 Kasım için bakmam gereken görüntüler var da. Yarın müsaitsen seninle beraber bakabilir miyiz? Tamam abi, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi akşamlar.
Sen yaptın Cemil, ben biliyorum. Ama ben seni bitireceğim. Ben seni bitireceğim. Aa, ne yapıyorsun baba?
Ha kızım, yılbaşı ağacını kurayım dedim. Yılbaşı yaklaşıyor ya. Gerçi biraz erken oldu ama.
Evet doğru, biraz erken çıkarmışsın. Da baba benim sana çok önemli bir haberim var. Çok sevineceksin.
Hayırdır inşallah.
Hani bu yukarıdaki güvenlik kameraları bozuktu ya hani. Yapılmış 18'inde. Şimdi Mehmet abiyle konuştum. Yarın gideceğiz bakacağız. Anneme bu kötülüğü kimin yaptığını göreceğiz.
Çok güzel bir haber kızım, bu çok güzel bir haber. Zaten o eve giren eli bugün var ya paramparça edeceğim. Elinden alamayacak kimse. Gel.
Hocam sınıfımdaki Efkan Soydaş'ı tanıyorsunuzdur umarım.
Evet tanıyorum oğlum. Bir sıkıntın var. Bir şey mi yaptı?
Evet hocam yaptı, anlatayım. Ha, hoş geldin Mehmet abi. Bir saniye geliyorum, bir saniye hemen.
Mehmet abi. Bu görüntüleri benim evdeki bilgisayara aktarabilir miyiz?
Hah, Ahu hoş geldin kızım. Ahu.
Ha hoş buldum anne.
Kızım baban içeride uzanıyor, birazdan acıkmış olacak, o yüzden hemen yemek yapalım, tamam mı? Sen iyi misin kızım bu arada, her şey yolunda mı?
Yok anneciğim yok, benim hiçbir şeyim yok. Sen iyi ol, o bana yeter zaten.
Vallahi bugün de çok sıkıcı bir gündü kızım vallahi. Babanın hiç hali yokmuş, dışarı yürüyüşe bile çıkamadık bugün. Bütün gün evdeydim. Normal anne, sen yaşına göre yine enerjiksin. Babama baksana yani, 65 yaşında kaplumbağa gibi adam. Duymasın. Ha dur dur anne sen, ben bakarım.
Merhaba abicim. Size de merhaba çok sevgili ailem.
Vay Cemil Bey, hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı vallahi. Nerelerdesiniz kaç gündür?
Ah canım kayınbabacığım, çok zarifsin gerçekten ama ikimiz de biliyoruz ki ben bu eve ne zaman geleceğimi ve ne zaman gideceğimi sana sormayacağım.
Bana bak, senin dilin iyice pabuç gibi olmuş. Karşında 28 yaş büyüğün var. Terbiyeli ol.
Kayınbabacığım bence sen kendine gel. Çünkü kendi kurallarını koyup da oturabileceğin bir evin olmadığı için benim evimde bir sığıntı gibi yaşıyorsun.
Lan ben seni gebertirim var ya! Ne biçim konuşuyorsun ha? Ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim konuşuyorsun benimle ha?
Baba sakin ol. Baba sakin ol.
Ne biçim konuşuyorsun?
Baba sakin ol. Sakin ol. Cemil ne bakıyorsun?
Terbiyesiz seni gebertirim seni.
Defolsana.
Defol git! Gözüm görmesin seni terbiyesiz herif. Defol! Kızım kusura bakma yani, beni tanıyorsun sen de. Öyle terbiyesiz serbest konuşunca tutamadım ben de kendimi.
Ya baba tamam anlıyorum da insan torunu için tutar kendini ya.
Niye, Ali ile ne alakası var?
Ya ne demek ne alakası var? Çocuk korkmuştur, çıkamamıştır bile bakmaya yani. Dur ben ona bir bakayım.
Dur kızım, nereye gidiyorsun? Ali evde yok ki. Ne? Baba saat kaç? Ali ne demek evde yok? Kim? Kim o? Ali.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anne baba?